Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi sekiz Temmuz Cuma, A B D Saratoga'da dokuz koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi, yirmi kırk dörtte başlıyor. üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte opsiyonel satış koşusu ile başlıyor. Koşu altmış iki bin beş yüzlük bir satış koşusu, yüz elli altı bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. beş numaralı Artemus Limits üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Son startında bir Black Type koşuda bin metre çim pistte ikinciliği var. Irad Ortiz Junior ile start alacak. Büyük bir ihtimal bugün favori çıkar. Bir numaralı King Angelo Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim. Ee, son altı startında tabelada yer bulmuş bir isim. seksen iki binlik bir şartlı koşuyu on üç Ocak'ta bin üç yüz kumda kazanıyor. bir on yedi doksan sekizde daha sonra bugünkü koşuyla eşdeğer bir koşuda burun farkıyla ikinciliği var. İki önceki startında bin iki yüz kumda. Bir de sekiz numaralı Fauci iğdiş edildikten sonraki ilk startı Ricardo Santana Junior'la bu koşuda şans verdiğim son isim sekiz numaralı Fauci. Burada on iki ve on var. Koşu kuma alınırsa bu isimlere dikkat. on iki numaralı Gundown ve on numaralı Looms Boldly koşu kuma alınırsa start alacak olan isimler. Bu isimlere de dikkat. İkinci koşu maiden satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde start alacak. bir numaralı Saint Benedict's Prep ve on üç numaralı Looking for Bargains Eküri. Koşu <clears throat> yetmiş beş bin dolarlık maiden satış koşusu, altmış bin dolar toplam ikramiyesi var. Koşudan çıkan isim olursa start alacak olan on üç numaralı Looking for Bargains ile eküri olan Saint Benedict's Preps üç, üst koşulardan, üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. yüz beş ve doksan binlik koşulardan bu maiden satış koşusuna gelen bir isim. Daha sonra altı numaralı Volatility Irad Ortiz Junior ile start alacak. Bugünkü koşuyla eşdeğer bir koşuda bir boy farklı üçüncülüğü var. Son startında bin yedi yüz çimde. üç numaralı Catskill Humor Florent Gerous'la start alacak. O da ilk startında kariyerinin üst grup bir maiden koşuda start almış. iki numaralı Dreamfly Joel Rosario ile önceki iki startında on yedi ve on altı bin yedi yüzlük maiden koşularda bin altı yüz çimde iki tane ikincilikleri olan bir isim. Bu sene ilk kez start alacak Dreamfly ve dokuz numaralı River Tay Katie Davis'le bu koşuda şans verdiğim son isim. kırk binlik maiden satış koşusunda burun farkıyla ikinci oluyor. Kariyerinin ilk startında iki Haziran'da bin iki yüz çim pistte. Üçüncü koşu satış koşusu dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin üç yüz metre kum pistte start alacak. Koşuya gidelim. kırk bin dolarlık bir satış koşusu, yetmiş iki bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. dokuz numaralı Quick Mooney ile başlayacağız. Jose Ortiz ile start alacak olan bin yüz kumdaki son startında yarım boy farkla ikinciliği var. dokuz numaralı Quick Mooney.
iki numaralı Hydra Luis Saez ile start alacak olan bir isim. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Ve bir numaralı My Sweet Wife Javier Castellano ile bu koşuda şans verdiğim öncelikli isimler. Eğer bütçeniz müsaitse dört numaralı Awesome Indra Manuel Franco ile ve beş numaralı Customer Experience Joel Rosario ile yazılabilir bu koşuda. Geldik dördüncü koşuya. İkinci altılı ganyan İGA'ya yirmi iki yirmi altıda üç yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz kumda bir şartlı koşuyla devam edecek. Başlayacak ikinci altılı ganyan İGA'ya. Burada da Jamie Torres ile start alacak olan Kologay, yedi numaralı Kologay'ı tek olarak önereceğim. Koşu doksan beş bin dolarlık üst grup bir şartlı koşu. yedi numaralı Kologay son üç startında bin altı yüz ve bin yedi yüz metre kum pistteki yirmi beş binlik satış ve elli binlik şartlı koşuları bir boy ve dört boy farklarla kazanmış. bin altı yüzü bir otuz sekiz kırk yedi, bin yedi yüzde bir kırk dört yetmiş iki ile kazanmış bir isim. Bugünkü koşuda hata yapmazsa bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. yedi numaralı Kologay. Beşinci koşu maiden koşu. üç yukarı İngilizlere mahsus iki bin iki yüz metre çim pistte uzun mesafede bir koşu. Koşu yüz otuz altı bin beş yüz üç grup bir maiden koşu. üç numaralı Sacred Rhyme Irad Ortiz Junior'la koşuda şans verdiğim ilk isim. Daha sonra iki numaralı Smart Uncle Jose Ortiz ile bir numaralı Sword Tyler Gaffalione ile on numaralı Too Far East West e, Luis Saez ile beş numaralı Typhoon Lagoon Dylan Davis ile ve yedi numaralı Astros Manuel Franco ile son olarak da dokuz numaralı Faraday Javier Castellano ile iyi dişledikten sonraki ilk startında bu koşuda şans verdiğim son isim. Altıncı koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz çimde start alacak. Koşuya bakalım. doksan beş bin dolarlık şartlı koşu. yedi numaralı City Mischief Into Mischief yavrusu Mark Casse'nin antren ettiği bir isim Irad Ortiz Junior ile start alacak. bin metre tapeta'da önceki startında boyun farkıyla bir üçüncülüğü var. Son startında da bin metre çim pistte üçüncülüğü olan bir isim. beş numaralı Disarmed Joel Rosario ile start alıyor. Son startında bin iki yüz çimdeki elli binlik şartlı koşuyu bir sıfır sekiz on iki ile boyun farkıyla kazanmış bir isim. on numaralı Feeders Road Jose Ortiz ile ve sekiz numaralı Honor Among Men Trevor McCarthy ile bu koşuda şans verdiğim isimler. sekiz numaralı Honor Among Men de son iki startında bin yüz metre kum pistteki şartlı koşuları bir sıfır beş seksen altı, bir sıfır beş elli üç ile kazanmış bir isim. Burada da on iki koşu kuma alınırsa start alacak. Zivar böyle bir durumda, bu isme de dikkat. Geldik yedinci koşuya. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin dört yüz kumda bir satış koşusu.
Koşu elli binlik satış koşusu, seksen bin dolar toplam ikramiyesi var. dokuz numaralı Pro Right Luis Saez'le start alıyor. Son üç startında grup üç koşularda mücadele etmiş bir isim. iki altıncılığı, bir dördüncülüğü var. Ondan önce de otuz bir Mart'ta bin iki yüz kumdaki yetmiş beş binlik şartlı satış koşusunu dokuz boydan fazla bir farkla bir on kırk iki ile kazanmış bir isim. Daha sonra sekiz numaralı Joker Bey Jose Ortiz ile start alıyor. Favori olduğu son startında ikinciliği var bin iki yüz kumda elli binlik satış koşusunda. Bir de yedi numaralı Street Swag Irad Ortiz Junior ile bu koşuda şans verdiğim son isim. on iki Nisan'da bin üç yüz kumdaki önceki startını bir yetmiş, bir on yedi doksan dokuzda kazanan bir isim. Geldik sekizinci koşuya. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde bir şartlı satış koşusu. Koşu elli bin dolarlık orta grup bir satış koşusu, elli beş bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. on numaralı Ski Patrol Irad Ortiz Junior ile bu koşuda şans verdiğim ilk isim, son üç startında bin altı yüz çimde iki tane ikinciliği var. Favori olduğu son startında da iki boy farklı üçüncü olmuş. sekiz numaralı Harry Hood Tyler Gaffalione ile start alıyor. Son startında üç grup bir maiden koşuyu bin yedi yüz çimde bir kırk üç seksen üç ile bir boy farkla kazanmış. altı numaralı Gamer Luis Saez ile üç grup koşulardan bu koşuya geliyor. bir numaralı Aruba Jose Ortiz ile, o da yirmi iki Ocak'ta bin yedi yüz metre çim pistteki maiden koşuyu bir kırk üç sıfır bir ile bir boy farkla yaklaşık kazanmış. İki önceki favori olduğu starttaki maiden koşu. Bir de üç numaralı Fredo Jose Lezcano ile bu koşuda şans verdiğim son isim. Burada da on bir ve on iki Money Supply ve on iki Morning Cup koşu kullanılırsa start alma şansı bulacak olan isimler, böyle bir durumda bu iki isme de dikkat. Geldik günün son koşusuna, Amsterdam Stakes koşusu. üç yaşlı İngilizlere mahsus bir grup iki koşu. bin üç yüz metre kum pistte start alacak. Biraz zor bir koşu. iki yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir grup iki koşu. Bir numaralı Draves Gold Jose Ortiz'de start alıyor. Kariyerinin beş startının dördünü kazanmış. İlk startı on iki Mayıs'ta geçen seneki tek startı maiden koşuyu kazanıyor. bin metre kum pistte elli sekiz kırk altı ile. Daha sonra bu sene yirmi sekiz Ocak'ta bin yüz metredeki şartlı satış koşusunu bir sıfır dört altmış sekizde yaklaşık dört boy farkla kazanıyor. on bir Şubat'ta bin iki yüz kumda bir Black Type koşuyu bir on üç sıfır dokuzda dört buçuk boy yaklaşık farkla kazanıyor. Önceki startında da bir listed koşuyu bin iki yüz kumda bir sıfır dokuz otuz altı ile beş boy farkla kazanıyor. Son startında grup bir koşuda ikinciliği var.
dört numaralı Gilmore, e, Draves Gold'un ikinci olduğu koşuda üçüncü oluyor son startında. Ondan önce de bir grup iki koşuda bin altı yüz kumda bir üçüncülüğü var. E, altı Mayıs'ta. Ondan önce de bir grup üç koşuda yine ikinciliği var. Irad Ortiz Junior ile şansını deniyor bugün. beş numaralı Ruiz Ricardo Santana Junior ile start alacak. Son dört startında, düzeltiyorum beş startında altmış beş binlik maiden koşuyu bin iki yüz kumda bir on doksan. Daha sonra yine bin iki yüz kumda bir on elli üçte kazandığı yüz binlik bir şart satış koşusu. Daha sonra bir listed koşu yine bin iki yüz kumda bir on bir on altı iki boy farklı kazanmış. Önceki startında da bir grup üç koşuyu yaklaşık iki boy farklı bin iki yüz kumda bir sıfır dokuz otuz üçte kazanıyor. Son startında da favori olduğu koşuda bir black type koşuyu bin dört yüz kumda bir yirmi iki otuz üçte iki buçuk üç boy farklı kazanmış bir isim. Son olarak da altı numaralı New York Thunder Tyler Gaffalione ile bütün koşularını rahat kazanmış bir isim. Koşuların ikisi geçen sene yirmi yedi Kasım'da e, bin metre tapeta pistteki maiden koşuyu e, elli beş yetmiş yedide kazanıyor. Daha sonra bu sene, daha doğrusu geçen seneki son startında şartlı satış koşusunu yaklaşık iki boy farkla kazanıyor. elli beş kırk altı ile bin metre içinde. Son startında da otuz Nisan'da bu sene tapeta pistteki listed koşuyu yedi buçuk boy farkla kazanıyor. bir sıfır sekiz yetmiş beş ile favori olduğu son iki startında favori çıkmış. bir, dört, beş ve altı bu grup iki koşuda şans verdiğim isimler. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız x p racing nokta com web sitesinden ihtiyaç duyabileceğiniz hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bir göz atmanızda fayda var. E-mail, ab-, abonelik vesaire gerektirmeyen bir web sitesi. Ee, az önce size bilgilerini aktardığım P D F bültene ulaşabilirsiniz. Ee, yarış programına ve atların galoplarına ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinden bir bakmanızda fayda var. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Ee, ilk ayak beş numaralı Artemus City Limit, bir numaralı King Angelo ve sekiz numaralı Fauci. Çift slide, slash'tan sonraki isimler arkadaşlar ya koşu kuma alınırsa ya da koşudan çıkan at olursa start alacak olan isimler burada olduğu gibi on bir, on iki ve on Guntown ve Looms Boldly koşu kuma alınırsa start alacak olan isimler. İkinci koşu ekürülerden Saint Benedict's Prep ile başladık. altı numaralı Volatility, üç numaralı Catskill Humor, iki numaralı Dreamfly ve dokuz numaralı River Tape. Burada da on iki koşudan koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Üçüncü koşu dokuz numaralı Quick Moon ile başladık. iki numaralı Hydra ve bir numaralı My Sweet Wife, dört numaralı Awesome Indra ve beş numaralı Customer Experience. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi iki yirmi altıda start alıyor. yedi numaralı Kolugay tek olarak önereceğim isim. Beşinci koşu bir maiden koşu, biraz zor bir koşu. üç numaralı Sacred Rhyme, iki numaralı Smart Uncle, bir numaralı Sword, on numaralı Too Far East is West beş numaralı Typhoon Lagoon, yedi numaralı Astros ve dokuz numaralı Faraday koşuda şans verdiğim isimler. Altıncı koşu yedi numaralı City Mischief, beş numaralı Disarmed ve on numaralı Feeders Road. Öncelikli sekiz numaralı Honor Among Men diğer ilave ettiğim bir isim. on iki numaralı Zibar koşu kullanılırsa start alacak olan bir isim. Geldik yedinci koşuya. Burada da dokuz numaralı Pro Right, sekiz numaralı Joking Way ve yedi numaralı Street Swag önerdiğim isimler arasında. sekizinci koşuda on numaralı Ski Patrol, sekiz numaralı Hard Harry Hood, altı numaralı Gamer ve bir numaralı Aruba ile üç numaralı Fredo öncelikli isimler. on bir ve on iki Money Supply ve Morning Cup koşu kullanılırsa start alacak olan isimler. Son koşu bir grup iki koşuydu. Burada da bir numaralı Drews Gold, dört numaralı Gilmore, beş numaralı Reed ve altı numaralı New York Thunder önerdiğim isimler arasında. Hepinize bol şanslar diliyorum.